Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin iki kalbur üstü ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Villarreal, deplasman ekibi Athletic Bilbao'yu ağırlıyor. Ev sahibi Villarreal şu ana kadar beklentimin uzağında kaldı fakat iyi bir kadroya sahip. Deplasman ekibi Bilbao ise Villarreal'e oranla çok daha iyi oynuyor ve bu maçta da benim için favori. Kolay bir mücadele olmayacaktır her iki ekip için de, özellikle savunmalar olarak. Ben her iki ekibin de golcülerinin konuşacağını düşünüyorum. Yüksek tempo ve bol gol bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.